Bazen şöyle düşünürüm. Her ailede böyle bir itici güç vardır. Mesela biri para kazanır. Bir kardeş alır yürür. Allah sadece onun o yesin diye vermez ona o parayı. Diğer kardeşlerine de kol kanat gersin diye verir. Anasına babasına baksın diye verir. Ve Rabbim verdiği gibi almasını da bilir. Çok sevdiğim bir laf var yani. Güvenme zenginliğine bir kıvılcım yeter. Güvenme güzelliğine bir sivilce yeter. Bence herkes neyin ne için ona kısmet olduğunu da bilmesi lazım. Belki de balkonunuzda beslediğiniz güvercin için Allah size her gün ekmek nasip ediyor. Bilemeyiz. Bilmemek de iyidir. Bilmezsen ona göre davranırsın. Ama inanın hayat böyle bakarsanız daha güzel geçecek. Bir deneyin. Denemekte zarar yok.
Müge Hanım.
Haklı mıyım değil miyim? Bir bakın.